Ne yapıyorsun? Yapma anne.
Anne baksana. Anne. Ne yapayım? Yüzüyorum be.
Çok güzel değil mi?
Anne çok güzel.
Bir ton oyuncak var burada, oynayabilirsiniz.
Anne ben. Anne bana çok güzel. Sana kalp yapayım mı?
Bak burada da çok güzel yer varmış.
Hani?
Burası.
Evet.
Hadi kalp yap bakalım.
Anne bak. Anne bak. Kalp yapıyorum. Anne bak.
Ela yaz bir de oraya.
Ela. Anne.
Olmuyor ki.
Dur şöyle yapayım. Ya anne.
Yüzüyor musun kum havuzunda? Efsa'ya bak Ela.
Anne. Anne bak ne yapıyor.
Ama bir şey kum doldurun. Bak bak ben buldum. Bak ikinizin de kutusu var ya. Kutuya ilk önce kim çok şey dolduracak, tamam mı? Hadi bakalım başlayın.
Dökeyim mi?
Bir, iki, üç. Başla. Hı, ablana da ver. Evet ablana ver bir tanesini de.
Ben elle yapacağım.
Hadi başlayın bakalım. Evet çabuk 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 yavaş. Efsa avuçla öyle değil. Ha, ablan gibi bak, ablan nasıl yapıyor. Hadi hadi kızlar, hadi kızlar. Efsa. Efsa çabuk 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 çabuk. Olmadı, biraz daha. Ela tam olacak.
Oyun oynayalım mı?
Hadi.
Arkadaş.
Ve Ela Sümeyra kazandı.
Sen de bunu al.
Dök hadi.
İlk dolduran kazanır oynayalım.
Dök bakalım.
Ben aynısını oynayalım.
Hadi dökün bakalım.
Ben de kendi kürekimi.
Biraz havadan dök.
Bacağımı saklayacağım.
Evet. Bir, iki, üç. <laughs>
Anne bacağımı saklayayım mı?
Hadi siz saklayın bacağınızı, ben de gideyim.
Arkadaşlar anne. Ben direkt buldum. Arkadaşlar videonun abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Görüşürüz. Çok severim.